Sevgili Başaklar, hepinize merhabalar. on dokuz Ekim haftasına sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle hem olumlu hem olumsuz açıları bir arada yaşıyoruz. Mutlaka haftalık yorumları dinlemenizi tavsiye ediyorum. Haftalık videoyu daha doğrusu. Orada detaylarıyla anlattım zaten. Şimdi bakalım bu hafta sizi neler bekliyor. Genel itibariyle şanslı bir hafta, etkileri itibariyle şanslı bir haftada olacağız. Sizi de özellikle hayatınızın her alanında gelecek şanslarla ya da işte alacağınız kararlarla etkili bir hafta olacaktır. Bakalım şimdi sizi neler bekliyor. Evet, on dokuz Ekim Pazartesi itibariyle Mars ve Jüpiter arasındaki olumsuz açıyla haftayı karşılıyoruz. Şimdi özellikle hafta başında biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Haftanın ilk yarısında açılar biraz daha sert. Destekleyici açılarımız yine var ama dediğim gibi orada neye odaklanırsak onu büyüteceğimizden dolayı biz biraz daha olumlu tarafta dikkatimizi oraya vermeye çalışalım. Şimdi bu hafta e, biliyorsunuz ki Mars'ın Jüpiter'le olumlu, olumsuz açısı, geçtiğimiz hafta Mars'ın Satürn ve Plüton'la olumsuz açısı vardı. O yüzden önemlidir. E, sanki böyle bir şeyleri artık son raddesine gelmiş gibi hissettirebilir size. Aynı zamanda dediğim gibi son rounddur zaten burası e, bu anlamda. Çünkü Mars e, sizin sekizinci evinizde krizleri, hayatınızdaki işte kriz yaratan durumları, ödemeleri, borçları, e, mirasla ilgili konuları, sizin biraz içsel değişim alanınız gibi düşünün burayı. Ya da işte e, finansal konularınızı, ortaklaşa gelirleri temsil eden ev burası ve Mars burada retro yapıyor. Dolayısıyla bu size zaten neler getirdi bir onu düşünün. Şu anki hayat gündeminizi düşünürseniz birazcık daha sizin için aydınlanacaktır bu konu. Ee, özellikle Jüpiter'in de yine Satürn'ün, Plüton'un da beşinci evinizde, yani hayattan keyif almak, flörtler, e, aşk hayatınız, işte cinsellikle ilgili konular, çocuklarınızla ilgili konular biraz daha bu evin konuları olduğundan dolayı özellikle bu konularla ilgili gerilimler yaratabilir size. Örnek veriyorum, çocuklarınızla ilişkilerinizde ya da e, flörtlerinizle ilişkilerinizde güç mücadelesine girebilirsiniz. Biraz daha böyle karşı tarafı dönüştürmeye yönelik hamleler yapabilirsiniz ama bu noktada artık evren size şunu söylüyor. Karşı taraf değil, sen dönüşmen gerekiyor ya da hayatta hep verici tarafta, genelde Başak Burcu hayatın hep veren tarafındadır, hizmet eden tarafındadır. Sen alabiliyor musun? Kalp sesini duyabiliyor musun? Kendi istediğine yönelik hayatını yaşayabiliyor musun? Evren biraz daha bunları sorguluyor şu an sizin hayatınızda. O yüzden biraz daha bu konulara önem göstermek iyi olacaktır. Bir şeyleri göz ardı etmeden kendimiz neyi değiştirebiliyoruz diye bakarsak en güzeli bu olur zaten sevgili Başaklar. Ve gelelim aynı gün Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir açı söz konusu. Venüs biliyorsunuz astrolojinin küçük iyicilidir, Jüpiter de büyük iyicildir. Dolayısıyla Venüs zaten sizin burcunuzda ilerlediğinden dolayı Özellikle hayatınızın her alanında size şanslar, fırsatlar getirebilir. Bu e, yurt dışı bağlantılı işler olabilir, ilişkiler olabilir. Hayata bakış açınızı değiştirmek anlamında, daha umutlu, daha iyimser bakmak anlamında da yine size e, fırsatlar getirecektir. Ve tabii ki parasal konular sizin için çok ön plana çıkacak. Değerleriniz, parasal konular, kendinizi çok daha değerli hissedebilirsiniz. Ama dediğim gibi o Mars ve Jüpiter arasındaki olumsuz açının sizi böyle e, içsel olarak patlatmasına izin vermeyin. Orada bakmanız gereken, değiştirmeniz gereken ne var buna bakın. Özellikle işte Venüs'ün Jüpiter'le olumlu açısı bunu desteklemek anlamında size fırsat sağlayacaktır. Ee, eğer çıkamıyorsanız işin içinden, ne olduğunu anlamıyorum, neyi değiştirmem lazım bilmiyorum diyorsanız da evrene sorun ve unutun. Deyin ki ben şu an neyi değiştirmem gerekiyor? Bununla ilgili net bir mesaj istiyorum ve unutun bu soruyu. Mutlaka bu sorunun cevabı size gelecektir ama oraya takılmasın kafanız. Sonra alakasız bir zamanda bir şey okursunuz, bir şey izlersiniz, bir şey dinlersiniz. Mutlaka o sorunun cevabı size gelir. Sadece farkında olun yeter. Ve gelelim e, bu açının etkilerine. Etki süresi yaklaşık olarak Mars-Jüpiter e, olumsuz açısının Perşembe, hatta belki Cuma'ya kadar sirayet edebilir. O yüzden neyi değiştirmem lazıma bakın mutlaka. Öfke e, durumuna geçmeden, saldırı durumuna geçmeden yapalım bunu. E, ve Venüs-Jüpiter olumlu açısı da çarşamba gününe kadar etkilerini hissettirmeye devam edecek. Gelelim yirmi Ekim Salı itibariyle Merkür ve Uranüs arasında bir e, olumsuz açı yaşayacağız. Şimdi hatırlayanlarınız vardır. yedi Ekim tarihinde bu açının ilkini yaşamıştık. O zaman Merkür retro değildi. Şimdi retroya girdi. Dolayısıyla tekrar e, böyle eski konuların gündeme gelmesi, özellikle o Merkür-Uranüs e, olumsuz açısıyla birlikte gündemdeki konuların şu an tekrar açılması söz konusu olabilir. Merkür sizin biliyorsunuz ki üçüncü evinizde. İletişimi, yakın çevrenizi, kardeşlerinizi, ondan sonra akrabalık ilişkilerinizi, yazma, çizme, internet, sosyal medya gibi şeyleri temsil eden evinizde. Aman diyeyim sakın. Hani birine göndereceğiniz mesajı başka birine gönderirsiniz. Yandı gülüm keten helva, bunu yapmayın. Çok dikkat etmek gereken bir açıdır bu. Onun dışında bankacılık işlemlerine mutlaka dikkat edin derim size. İnternet alışverişlerine mutlaka dikkat edin. Çünkü burada beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Ani kopuşlar, iletişimde lütfen e, inatlaşmaktan, eleştirmekten, didiklemekten uzak duralım. E, bu hafta çünkü bunlar koparıcı olabilecek etkilere sahip. İkinci defa yaşıyoruz çünkü bu açıyı. Biraz daha sakin kalmak e, çok daha iyi olacaktır. Aynı zamanda trafikte mutlaka dikkat edelim.
Trafik, e, özellikle trafik kazalarına karşı çok dikkat etmekte fayda var. Gizli kapaklı bir şeyler yapıyorsanız, işte dedikodu gibi, gıybet gibi vesaire gibi, bunların da tekrar ortaya çıkması durumu, işte o zaman bir şey söylemişsinizdir, şimdi ayan beyan olur bu. Aman dikkat bunlara da, ya da gizli kapaklı bir şeyler de yapmayın derim zaten. Yani bu durumda zaten ortaya çıkma ihtimali söz konusu olacaktır. Ve gelelim Merkür-Uranüs e, olumsuz açısı da e, çarşamba, perşembe günde dahil etkili olmaya devam edecek. Gönderdiğimiz maillere dikkat edelim. İletişimde dediğim gibi inatlaşmamak önemli. Bir şeyleri böyle çıkışmamak, ani kararlardan kaçınmak önemli. Bunlara dikkat etmekte fayda var bu hafta. Ve yirmi bir Ekim çarşamba itibariyle Venüs ve Plüton arasında olumlu açı söz konusu. Bu açının devamı olan Venüs ve Satürn arasındaki olumlu açı da cumartesi günü kesinleşecek. Şimdi Venüs zaten burcunuzda ilerlediğinden dolayı hayatınızın her alanında güçlü destekler almanız, güçlü kararlar almanız söz konusu olacaktır. Hayata karşı biraz daha böyle iradeli, kararlı davranmanız söz konusu olacaktır. Özellikle bu ilişkilerinizle ilgili konular olur, değerinizle ilgili kendime değer veriyorum artık dediğiniz, bu konuda kararlar aldığınız, ben artık kendime bunun yapılmasını istemiyorum dediğiniz bir zaman olacaktır belki de. O yüzden e, demi, şu an demiyorsanız bile bunları deyin derim size. Ben artık kendime bunun yapılmasını istemiyorum, buna net bir şekilde karar veriyorum deme gücünü ve iradesini verecek bu size. Özellikle aşk hayatınızla ilgili konularda yine destekli olacaksınız. Ee, dediğim gibi hayatınızın her alanı bu konuda sizin için destekleyici şans ve fırsatlarla karşılaştırıcı olacaktır. Ve tabii ki bu dönemde başladığınız bir ilişki varsa, bugünlerde başladığınız bir ilişki varsa da kalıcı olma ihtimali çok daha yüksek olacaktır. Ve son olarak gelelim yirmi beş Ekim Pazar itibariyle Güneş, ha, pardon çok özür dilerim, bunu atladım. Ee, yirmi üç Ekim Cuma itibariyle Güneş artık Akrep Burcu'na geçiyor. Yani sizin üçüncü evinize iletişim, anlaşma, sözleşme, kardeşler, yakın çevre, akrabalık ilişkileri gibi alan sizin için yirmi iki Kasım tarihine kadar biraz daha aydınlanacak. Güneşin olduğu yer, hani güneş doğdu deriz ya, aydınlanır zaten. O yüzden dikkatimiz biraz daha buralarla ilgili konularda olacaktır. Yazmak, çizmek, sosyal medya, internet, ticaret, e, araç alım satımları, e, bol bol iletişim gibi durumlar e, gündeminizde olacaktır zaten. Tabii ki iş teklifleri vesaire de söz konusu olabilir. Ve gelelim son olarak yirmi beş Ekim Pazar itibariyle. E, Güneş artık Merkür'ü kalbinde ağırlayacak pazar günü. E, bakın bu açı çok çok önemlidir. Ara ara biliyorsunuz gerçekleşiyor bu üç dört ayda bir. Güneşin Merkür'ü kalbinde ağırlaması özellikle retro etkilerini hafifleteceğinden dolayı ve sizin iletişim evinizde olduğundan dolayı bir kere iletişim kurmak e, durumunda olduğunuz ya da işte e, diyelim ki sevgilinizle probleminiz var.
Burada iletişim kurabilirsiniz işte. Çünkü retro etkileri ortadan biraz daha kalkacağından, hafifleyeceğinden dolayı daha rahat bir iletişim söz konusu olacaktır. İkinci olarak da pazar günü boyunca lütfen ağzımızdan çıkanlara dikkat edelim, sözlerimize dikkat edelim. Sözlerimizle hayatımızı yaratıyoruz. Söz büyüdür. O yüzden de pazar itibariyle dua etmek, meditasyon yapmak, ritüeller yapmak, ruhsal çalışmalar yapmak için çok çok uygun olacaktır. Bu açı akşam saat yirmi bir yirmi ikide kavuşacak ama etkilerini biz saat beş buçuktan itibaren gece saatlerine kadar hissetmeye devam edeceğiz. O yüzden eğer vaktiniz varsa yirmi bir yirmi ikinin bir saat öncesi ve bir saat sonrasında da yine ritüel yapmak için, dua etmek için çok çok uygun olacaktır. Evet sevgili Başak Burçları, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.